LenyesCR192 vakum özellikli 360 derece dönebilen magnetik telefon tutucu, güçlü VakumTeknolojisi ile kesintisiz kullanım. LenyesCR192, vakumlu yapışkan tabanı sayesinde telefonunuzu sarsıntısız ve güvenli bir şekilde sabitleyen üst düzey bir telefon tutucudur. Nanogel teknolojisi ile üretilen yapışkan yüzeyi, pürüzsüz yüzeylere kolayca tutunarak stabil bir kullanım sunar. Seyir halindeyken telefonunuzun düşme riskini ortadan kaldırır ve güvenli bir sürüş deneyimi yaşamanızı sağlar. 360 derece dönebilen esnek tasarım, tamamen ayarlanabilir 360 derece dönebilen başlığı sayesinde telefonunuzu en uygun açıya getirebilir ve görüş alanınızı maksimum seviyeye çıkarabilirsiniz. Araç içi kullanım için ideal olan bu tasarım, ayrıca ofis, mutfak ve çalışma alanlarında da pratik çözümler sunar. Tek elle kolayca yerleştirme ve çıkarma imkanı sağlayan manyetik yapısı sayesinde telefonunuzu saniyeler içinde konumlandırabilirsiniz. Üstün manyetik güç ile sağlam kavrama. CR192, 17 adet 52 güçlü mıknatıs ile donatılmış olup, telefonunuzu sabit bir şekilde tutarak ani hareketlerden kaynaklı kayma ve düşme problemlerini önler. 4.7 ile 6.9 inç arasındaki telefonlarla uyumlu olan bu tutucu, araç içi yolculuklarınızda ya da masa başında çalışırken kusursuz bir kullanım deneyimi sunar. Sağlam silikon malzemesiyle uzun ömürlü ve dayanıklı bir kullanım sağlar.